Tamam, yaparım.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli otuz bir Mart'ta seçimler için esnaf ve vatandaş ziyaretlerini sürdürüyor. Başkan Baydilli ilçede gerçekleştirdiği hizmetlerden bahsederken yeni dönemde hizmetin istikrarlı ve artarak devamı için vatandaşlardan destek istiyor.
Bir sorunumuz yok. Çok teşekkür ederim.
E, desteklerinizi beklerim.
Destek oluyorsunuz zaten sürece. Biz de oluruz.
Tamam, teşekkür ediyorum. Peki.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Abdülkadir Eminönen'le birlikte Atakent Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşları ziyaret eden Başkan Baydilli, ilçede gerçekleştirilen projelerinden bahsedip vatandaşların taleplerini dinledi.
Metin başkanlar zor yetişir bu memlekete, kıymetini bırak.
Çok aşağı çarşıya inemiyor. Karaköprü'de çıkmıyor ama bakıyorum ki buradakilerin çok etrafı soğuk oturuyor.
Başkan Metin Baydilli daha sonra AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri ile birlikte Yıldız Meydanı esnafını da ziyaret ederken yolda karşılaştığı vatandaşlarla da sohbet edip destek ve dualarını istedi. Esnafın sorunlarını da dinleyen Başkan Baydilli gerekli notları alıp ilgili kurum ve birimlere çözümü için iletti.
O konuda biz ama tabii o geri dönüşüm kutularını falan özellikle kurumlara şu an bırakıyoruz.
Seçim sürecinde her vatandaşa ulaşıp kendilerini, hizmetlerini ve projelerini anlatmaya gayret ettiklerini ifade eden Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, kalan sürede de sahada olmaya devam edeceklerini dile getirdi.